It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sabah yaptığımız gibi arkadaşlar top açılımı yapıyoruz. Fakat bu sefer kendi hesabımızdayız. Ve arkadaşlar sabah da söylediğim gibi ben hayatımı hiç Rijkaard'la Gullit'le oynamadım. O ikisini çok fazla istiyorum. Bunun için de myclub yatırdım. İnşallah çıkarlar diye umut ediyorum. Ya şöyle bir planım var arkadaşlar. Bende Van Basten'le Inzaghi de var. İlk yarı Van Basten'i koyup Ronaldinho'da Gullit'i, sağ tarafta da Matthäus yerine de Rijkaard'ı koyarsak Milan'ı boostlamayı düşünüyorum. Hem Maldini hem Rijkaard hem Ronaldinho Gullit hem de Van Basten Inzaghi boostlu olur. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar bir kadroda altı tane Milan boostlu ikonumuz olur, muhteşem olur. İnşallah bize Van Basten vermez. Gullit ve Rijkaard tercihimiz arkadaşlar. Ha bu oyuncular olmasa kadromuz kötü mü? Tabii ki de değil arkadaşlar. Çok da ihtiyacımız var mı? Çok da yok. Fakat ben bu videoyu çıkarmak istedim. İçeriği çıkarmak istedim. Çünkü günde iki video atıyorum. Bugün de herkesin gözü Milan ikonlarında. Ben de kendi hesabımı da açayım dedim. Size içerik çıksın diye arkadaşlar. Bu videonun getirisi götürüsünü karşılamıyor. Zararına video çekiyoruz. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, baktığımızda bu yeni gelen Van Basten eski Van Basten'den bir tık kötü. Gullit'e baktığımızda Gullit'te de arkadaşlar özellikleri hemen hemen aynı. Pek bir fark yok. Fakat diğer Gullit'in falsosu bu Gullit'in falsosundan on derece fazla. Başka da ağır bir fark yok. Bu Rijkaard'a baktığımızda bu Rijkaard'ın defansif özellikleri daha fazlayken diğer Rijkaard'ın da ofansif özellikleri daha fazla. Fakat arkadaşlar böyle müthiş bir fark yok yani. Hemen bir iki seviyelerde oynuyor bu bahsettiğim olaylar. Bu Rijkaard'la Gullit her türlü iş yapar. Boostlanırsa muhteşem olur diyoruz. Bize de gelir inşallah diyoruz. Size de kim geldi yorumlara yazın abi. O zaman bir deyip bismillah deyip başlayalım değil mi? Abi Rijkaard ve Gullit istiyorum. Van Basten gelirse gerçekten çok üzülürüm. Rijkaard ve Gullit lütfen. Ah be, ilk toptan gelmedi. Bakalım Rebic'le başladık. Tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Bir tane daha böyle normal açalım. Hadi bakalım gel diyoruz. Ah be, gelmedi. Bak iPad'den açınca çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü telefonunu açtığımda sürekli her top açtığımda kasıyor. Sürekli heyecanlanıyorum. Mesela heyecan yaratmıyor iPad bana. Çok güzel. Ben telefondan dört kere top açılımı yapsam kalpten giderim. Van Basten'e tıkladık abi. Gullit'e tıkladık. Rijkaard'a tıkladık. Geri dedik. Anlaş dedik. İptal dedik. Anlaş. yüz. Anlaş. Aga be, gelmedi. Cisse geldi. Güzel. Güzel. Fenerbahçe'den bir oyuncumuz olmuş oldu. Anlaş diyoruz. Ah be, bekledi biraz dedim ben ikon mu geliyor ne oluyor dedim. Sürekli aynı oyuncular geliyor bana. Niye bunlar geliyor sürekli bilmiyorum abi. Hadi abi. üç. Taktiğimizi yapalım bir iki değil mi?
Aga be, Martinez geldi. Geldi abi, ikon gel lütfen. İstiyorum abi, Rijkaard ya da Gullit, ikisini bir istiyorum. Gelmiyor. Mas geldi. Gerçekten üzülürüm. Hani Gullit ya da Rijkaard'ın gerçekten gelmesini istiyorum. Anlaş diyorum, iptal diyorum, anlaş diyorum, yüz diyorum, vur gelsin diyorum. En güzel sensin. Aga be, Ozan Tufan geldi. Bende vardı. En güzel Ozan Tufan'mış arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ozan Tufan severim de bende var. Keşke olmayan bir türkü verseydim. Taktiğimizden devam edelim ufak ufak. Hadi bakalım. Aga hiç gelesi yok gibi ha. Juan Jesus geldi. Hiç gelesi yok gibi ya. Düşürmek istiyorum abi. İlk tercihim Rijkaard. İlk tercihim Rijkaard, ikinci tercihim Gullit. Lütfen gel. Lütfen. Konami üzme beni. Konami'nin de hiç gönderesi yok gibi duruyor ha. Bir geri diyelim abi. Geri baştan girelim. yüz diyelim. Anlaş diyelim. Aga be. Gelmedi. on top açtık gelmedi. yirmi dört top şansımız var. İnşallah gelir diyoruz ya. Hadi abicim. Hadi abi. Pastore geldi. Gelmedi. Şu anda içimde de gelmeyecek gibi bir his var. Bu beni üzüyor. Gerçekten yıpranıyorum. Gullit'in özelliklerine baktık. Aşağı indik. Rijkaard'ın özelliklerine baktık. Aşağı indik. Geri dedik. Anlaş dedik. İptal dedik. Anlaş dedik. İptal dedik. Anlaş dedik. yüz dedik. Anlaştık. Aga pembe ekran gel be. Pembeyi istiyoruz abi. Pembeyi istiyoruz derken top anlamında. yüz anlaş iptal yüz iptal yüz anlaştık. Aga be. Olmadı. Olmadı. Arkadaş gel artık. Hadi gel. Üzme. Üzme üzme. Yapma. yirmi top kaldı. Gelmiyor abi şu an. Ne yapmamız gerekiyor? Bir şansımızı artıralım. Abi Dzeko'ya tıkladık. Leno'ya tıkladık. Geldik bir de Bonucci'ye tıkladık. Anlaş dedik. yüz dedik. Anlaş. Armani geldi ya. Böyle bir şey olamaz abi. Lan ben Rijkaard istiyorum. Armani senin olsun Konami. İkon. Allah'ım yemin ederim hiç gelmeyecek gibi hissediyorum. Vallahi yemin ederim hiç gelmeyecek gibi hissediyordum. Gel. Aha. Rijkaard geldi. Ya arkadaş. Ya Konami teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Van Basten gelmesin de. Abi oy çok tatlısın. Abi çok iyi ya.
Aga çok mutluyum şu an. Yemin ederim çok mutluyum. Öyle böyle değil be. Oh be. Bir de Gullit'i çeker miyiz? Bir de Gullit'i çeker miyiz? Beyler hazır mıyız? Geldi mi Gullit? Yok tamam, abartma. Şimdi geri diyoruz. Tamam, Rijkaard'ımız geldi. Bu konuda şu an yüzde yetmiş mutluyum. yüzde otuz da bu çocuk adam yapacak beni mutlu. Gullit çocuk adam. Seviyorum seni. Olmadı. Slimani geldi. Güzel. Slimani sever kardeşlerim. Selam olsun hepinize. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Açıyoruz, çek. Gel abi. İkon. <laughs> İşte bu. Bir de gel. Gullit gel bir de. Bir de Gullit gel. Abi ne yapıyorsun sen? Ya bütün top açımlarında istediğin her oyuncuyu bu kadar basit çıkaramazsın Remzi. Ya abi kendine gel ya. İnsanlar sonra laf ediyor. Sen hile mi kullanıyorsun? Bu kadar ikonu nasıl çıkarıyorsun? Kaç para yatırıyorsun diyorlar. Buyur abi. iki bin myClub'a istediğim iki ikonu da aldım. Hatta bin dokuz yüz myClub'a on dokuz topta iki ikonla da işim bitti. Kaldı bana daha bin beş yüz myClub. Yani arkadaşlar gerçekten şanslıyım bu konularda. Bilmiyorum. Ya istediğim her topu çıkarıyorum ya. Aga çok iyi değil mi ya? Valla ben de çok şaşırıyorum. Keşke bu şansım başka yerlerde de işe yarasa. Yani sadece ikon çıkardığımızda seviniyor. Hayatımızın diğer her tarafı şanssız. Bir de siz varsınız benim şansım, takipçilerim. Sizi çok seviyorum. Abi böyle bir şey olamaz ya. Fullleyek mi bunları? Fullleyek, bak kadroya gel. Gel. Kadroya gel. İzle şimdi neler yapıyorum. Kulüp evi, takımım, oyuncular, sırala, imzalama tarihi, Gullit. Ya sen adamsın ya. Şu üçünü kullanak. Hop kaç olduk? Güzel. doksan beş iyi. Abi çok iyi oldu kadrom. Özellikle defans anlamında bir iki problem yaşıyordum. Yani bu gerçekten çok iyi oldu. Defans anlamında zaten iyi defans yapan biriyim. Rijkaard'la da gücüme güç katacağıma inanıyorum. İkisini aldım. Şimdi bak kadroyu ne hale getiriyoruz. İzle, eleneceksin. Bak şimdi. Sırala, imzalama tarihi bitti. Şimdi şu kankamı al. Şuraya kimi keseceğiz? Messi'yi kes gitsin. Şunu al. Rijkaard'ı kimi keseceğiz abi? Mateus'u keseceğiz. Oyuncu pozisyonları dost. Yaptık mı? Yaptık. Bunu buraya koyduk. Şincik bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Tabii ki de Inzaghi'yi ikinci yarı oynatacağım arkadaşlar. Sebebi de şu. Inzaghi ikinci yarı oynatmamın sebebi Inzaghi süper yedektir. Dakika altmıştan sonra oyuna alındığında Rummenigge'den daha iyi oynar. İlk yarı Van Basten, Rummenigge, Rashford üçlüsünü karışık oynatırım. İkinci yarıda Torres, Inzaghi oynatırım. Ya da Torres, Inzaghi, Rashford, Rummenigge'den ikisini oynatırım. Müthiş bir kadro yoğunluğum oldu. Baktığımda örnek veriyorum, rakip çok iyi değilse Rijkaard'ı kesip şey al, Iniesta'yı alabilirim form durumuna göre.
Bak şimdi bak. Bir de Milan'ı buslayalım mı abi? Bir de Milan'ı buslayalım mı? Bak canavar canavar. Aga neler yapıyorsun Remzi ya? Aga abi böyle bir şey yok be. Abi gel gel gel. Nerede nerede? Temel takım. Serie A. Milano aldık şimdi. Hadi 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 hadi. Kulüp takım yönetimi. Uf. Ne diyorsun? Ronaldinho'yu kes buraya koy. Hatta bir de şöyle yap. Ya da şöyle daha mı iyi oldu? Yok şöyle daha iyi oldu. Uy. Kadroya bakar mısın ya? Aga Ronaldinho'yu ikon olduğu için oraya koydum arkadaşlar. Şöyle yapacağım normalde. Abi şu kadronun güzelliğine gel. Hatta Oliver Kahn'ı sevmeyen kankalarım var. Sizi de mutlu edem dur. Sırala. Kart türü. Geldik geldik. Ha buldum. Şöyle. Baba şu takıma bakar mısın? Şu takımın güzelliğine bakar mısın? Canavar. Ya ateş ediyor ya çat çat, anladın mı? Abi çok iyi olmadı mı takım? Ben bayıldım. Ay. Allah isteyen daha çoğunu versin. Like atan kardeşlerime, abilerime de benim şansımı, hatta benim şansımın çok daha fazlasını versin. Hepiniz ikon çıksın diliyorum. Arkadaşlar takipte kalın. yirmi beş bin olduk. yirmi beş bin takipçi için de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi gerçekten çok seviyorum. Kocaman bir aile olduk üç dört ayda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.